Maskemizi takalım.
Maske, mesafe ve hijyene lütfen dikkat edelim.
Ellerimizi 20 saniye kuralına göre sık sık yıkayalım.
Sosyal mesafeye uyalım.
Hijyen kurallarına uyalım.
Kalabalıklardan uzak duralım.
Sıramız geldiğinde aşımızı olalım.
Ev ve iş ziyaretlerinde bulunmayalım.
Kısıtlama kurallarını aşmaya çalışmayalım.
İftar ve sahurlarımızı çekirdek ailemizle yapalım.
Bütün birlikteliklerimizi gelecek, sağlıklı, güzel günlere erteleyelim.
Virüsten korunmak birbirimizi korumakla başlar.
Bizim için, sağlık çalışanları için evdeyiz. Evde kal Çanakkale.
Sağlık çalışanlarımız iyi ki varlar.